Beraber hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow yani lanetli bebek oynayacağız. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizin için full video atıyorum. Neyse o zaman başlayalım. Evet. Bu oyunu ben biliyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsunuzdur tabi. Kaçarım ya. Bir şey olmaz. Ama böyle bunun hepsini oynamayacağım. Bir bölüm bir bölüm olacak arkadaşlar. Yükleniyor. Bu açılsın. Evet arkadaşlar. Açılıyor. Reklam ne alaka? Birinci perde.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası bebek bakıcılığının altın standart olan bakıcılığı.
You have new client message.
Bir yeni müşteri mesajım var. Hareket etmek için.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Merhaba, küçük prensin bakıcı ayarlamak istiyorum.
It's for 3 nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy.
Çok kolay.
His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Şimdi arkadaşlar bebeğe bakacağız. Bir dakika, hassasiyet niye böyle lan? Ya bu ne? Arkadaşlar hassasiyet ayarlayıp geliyorum. Saksının altı. Açtık arkadaşlar. Hadi bakalım. Birinci gece. Bakıcı yatma zamanı. Çocuk böyle mi düşünüyor? Öyle mi düşünüyorsun? Hadi bakalım. Ne yaptın lan mal? Salak.
Deli la bu. Aldım biberonu. Ne gülüyorsun la? İyi altına sıçtı. Ya rek. Bezi aldım. Oğlum bak. Arkadaşlar bu ne? Yaramazlığa başladı. Bebeği yatağa götür diyor. Ne tipe bak lan. Arkadaşlar bu tipsiz mi? Senin belanı seveyim. Bir de sana hikaye mi okuyacağım lan? İyi hadi okuyayım okuyayım okuyayım. He he aynen kanka, he he aynen aynen. Fıstıklı ezmeli yoğurttan gelmiş osurma ya. Sonra kef... Uydun mu la keftir bebek? Uyumuş arkadaşlar bebek. Ver bana. Koca kafa modu kilidi. Aa, koca kafası var arkadaşlar. Bay bay. Evet. Şimdi uyuyoruz. Hadi bakalım. Uykuya dalıyorum. Tost makinesi satıyorlarmış 1000 lira. He. Uyandın öyle ya, ağlıyor.
Gel la buraya. Hayırdır oğlum? Lan Gobel nerede amınım? Seveceğim beni ya. Sen ne yap? Iy, kafaya bak. Sen ne yapıyorsun lan burada zibidi? Kafaya bak. Bu karpuz kafa. O kavun kafa arkadaşlar. Aynı bizim sınıftaki Mehmet'in kafasına benziyor. Neyse. Peluş koy. Al. Sana vallahi tipe bak ya. Al. Ne yaptın birader? Ha sen de beni seveyim. Al. <laughs> Bay bay lan. Keriz. Kapıyı niye açıyorsun? Çaktı. Şu tost makinesini bir alamadık arkadaşlar ya. İkinci gece. Çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bunu yapma demiştim. Nerede bu? Buzdolabından biberonu al. Bebek nerede? Kafası kocaman. Niloya mı izliyorsun lan? Al sana Niloya açayım dur. Tamam. Tamam. Senin belanı aç la kapıyı. Sıçmak. Ah her şeyini kırarım ha. Yumurta fırlatayım mı lan sana? Yumurta kırıldı.
Yatırım dünyasının yeni dönem.
Ya. Ne diyorsun ya? Nerede la bu biberon? Sen oradan oraya nasıl geçtin? He? Şeytan. Göze bak.
Lan! Seninle bir alakası var mı? Senin belanı Gel la buraya. Gel la ağzını orospu. La gel la buraya. Oğlum. Aha. Oğlum gözlü don giydi arkadaşlar. Bebeğe yatağa götür. Oldu. Lan! La sen hayırdır, gel la buraya. Şeytan. Ya sana her gün her gün masal mı okuyacağım? Okumuyorum ki arkadaşlar zaten. Geçiyorum böyle. Ananı satarım ha. Budur. Sen gel la buraya. Ne oldu zibidi? Bırak okuyayım Allah'ım ya. Hey yarrak. Sen bekle. Sen ne istiyorsun? Dayak istiyor arkadaşlar ya, dayak. Peluş al. Al dur kedi al. Hı. İyi. Evet arkadaşlar. Rahatla kanepede TV izle. He, zil çalmış. Bekle.
Babam derslerimi sordu ve ona kötü olduğunu söyleyince tartıştık. Annem sofra kurmuştu ve ben öfkemi ondan çıkarıp evden gittim. Onların çoğu demelerini dinlemedim ve arkadaşıma gittim. Telefonlarını cevap bile vermedim. Ergenim ya. 6 Şubat gecesi büyük bir sarsıntıyla arkadaşımla çıktık.
Hoppa!
Telaşlıydım. Çünkü
Kim o?
olduktan sonra onlar da bir daha benim telefonlarıma cevap vermediler. Anne ve baba seni çok özledim. Beni affedin. Ve yanınıza o kadar çok gelmek istiyorum ki.
Oğlum bunlar ne ala?
Çünkü yanına bak. Bazı şeyleri asla geri dönüşü yok.
Kutuyu yemek masasına koy.
Oo. Oo, tüylerim diken diken oldu beyler.
Sanki korktum. Baş aşağı.
Yapmayın abi ya. 6 Şubat hala
Baş aşağı. Kırpık boynuzlar gururlu ve kederli.
Kaybederim biraz kaldım. Babamı kaybettikten sonra çok içime kapanmıştım. Yağmurlu günlerde yürüyüş yapardım geceleri. Bir gün çöpten reklam sesleri duydum ve gidip baktığımda bir köpek yavrusu gördüm. Sanırım bazı o çocukları onu oraya atmıştı. Onu yanıma aldım ve beslemeye başladım. Bana nöbet söylemesine başladı. Babamın kaybından sonra bana gelen ilk şey oydu. Tam tamına 5 sene geçti babamın Sonra biraz yoğunlaşmaya başlamıştım.
Üstüne oturdum. Oğlum bunlar ne ya?
Yakalandığımı epeyce ilerlediğini öğrendim. Bir hafta önce ameliyata girdim. 3 gün önce onu kaybettim biliyorsunuz. Hayat bazen zordur. Ben sabırlıyım. Ama sana güzel bir götür kardeşim. Ben yanında selamları korumadan. Ondan Allah'ın sesi onları unutmayın, tamam mı? Abi benim çok sevdiğim bir anneannem vardı. Bir gün bizi böyle ziyarete gelmiş ve bizde 4 hafta falan kalıp Çanakkale'ye teyzemlere gidecekti. Orada da birkaç hafta durup memleketi Samsun'a döndü. Samsun'da kalan saat 1,5 saat gibi gittiği otobüsün kaza yapıp anneannemin ölüm haberini duydum. Abi o günden sonra sosyalleşemiyorum, çevrem bitti, depresyon başladı, mekanın cennet olsun cennet. Aga be, ben de anneannem çıktı buralara okula gittik.
Evet.
Teşekkür ederim. Benim anneannem hastalanmıştı.
Satarım o ebeni ha.
Hiçbir şey içemiyordu.
Ne oluyor amına? Ella benim silahım.
26 Aralık 2019'da vefat etti. Anneannem öldü diye geçmiyorum. Oğlumun ne olduğunu bilmiyorum. Ben çok üzülüyorum
Bilerek o orada gözükmesin diye yaptım.
Onun iyileşmeyi
Beslenmezse küçük ve zararsız kuğular dik gözleri çıplak sorukorudan tek başına kaçarken dar karkosadan.
Amin. Umarım güzel bir hayat geçirir. Annemin kanser olduğunu ve son evrede olduğunu duyunca çok zor olmadı ya. İnşallah iyileşir. Allah'tan umudunu sakın kesme, tamam mı? Dua et, ol. Annenin yanında ol, ona pozitif enerji ver.
Aa, bu yeni mi gelmiş? Kisit Solomon.
Hatta buradan istersen mesajla göndeririz, tamam mı? Annen iyileşsin diye elimden geleni yaparım. Bak bana yaz, yemin ederim sana buradan böyle toplarım gençleri böyle. Çünkü motivasyon çok önemli biliyor musun? O evrelerde en önemli şey bak o kadar önemli ki pozitif olmak. Sakın yanında ağlama, sakın üzüntünü belli etme annene, tamam mı?
He.
İyi ki varsın kardeşim. İyi ki varsın oğlum. Lan iyi ki varsın. Sen olmasan ben olmazdım lan. Siz olmasanız ben olmazdım. İyi ki doğdum lan.
Evet.
İyi ki varsın
Yukarı çık, bebeği sakinleştir.
oğlum abi. İyi ki sen de var, tamam mı?
Tamam bebeğe hemen. Ananı sikerim.
Tamam mı?
Gel la yarram.
Görüşürüz. Hayatımdaki herkes öldü.
Hayırdır la?
Yalnızım.
Adam olmayı bilmiyor musun oğlum sen?
Babam geliyor Değil mi lan?
He? Bilmiyor musun?
Ben de anneannem geliyordu. Benim de yani çok sonuçta anneannem vardı. Bir de kardeşim vardı o zaman. Ben umarım pro oluyorum, ediyorum lan. Arkadaşım değil mi? Siz arkadaş olarak kabul etmiyor musun? Gel arkadaş olalım o zaman. Tamam. Varsın lan. Canım. Okulda sürekli dışlanır ve kötü davranılırdı. Kimse bir kötülüğüm yoktu. Ağırlığım biraz zayıftı ve derslerde eksiklik yaşıyordum. Akranlarım sürekli benimle uğraşıyorlardı ve benim sürekli yerlerde bazı öğretmenlerim hatta alay eden bile vardı.
Peynirli bir tosta ne dersin? Peynirli tost.
Tüm bunlar yetmezmiş gibi eve geliyordum ve babamın sürekli hareketlerine maruz kalıyordum. Derslerim kötü olduğu için bana aptal olduğumu söylüyorlardı. İşin üzücü kısmı annem de bastırılmış bir kadındı ve yanımda hiç durmuyordu. Bu hayatta ben kimse yanımda olmadığı için bu aydığıma yarın bir gün yanlış şeyler yaptığımda ya da bir yerde birine üzülecekler.
Peynir. Cheddar peynir. Yahu sen bir gitsene. Şeye benziyor şimdi. İsmini unuttum. Baha Bey doktoruna benziyor ama.
27-28 yaşında adamım, tamam mı?
Bir peynir daha.
Evlenmek, çocuk yapmak bunlar en basit şeyler. Bunlar en basit şeyler.
Hadi bir de turşu koyak.
Oğlum sen adam diyor ki bak sana para gönderiyoruz ya da sana bir harçlık veriyoruz.
Evet arkadaşlar. Tost yapıyoruz. Hoppa. Heh. Heh, seveyim o beni seni. Benim silahım nerede?
Gel la buraya. Ay bacını sikeyim. Heh, geldir labirente. Oh ne güzel. Ulaşılamaz bir durum. Kafa girişi. Aha. Neredeyim oğlum ben? Nereden çıkılıyor? Hı. Yarram gel la buraya. Ne bakıyorsun lan? Gerizekalı bok veririm. Gel la buraya sen. Sen gel gel. Bekle. Öl lan. Ceza alıyorum adam ol. Ananı ananı satayım senin ben. Anasının nikahı. Korkmadım bu arada da. Yani. Sen gel gel. Nerede ben tabanca? Tabancayı da alamıyoruz ki. Amın yarrağını. Üst kattaki acil durum camını kır. Tamam. Sen bekle oğlum, ben Müslümanım. Bebek yarram bebek. Okunmuş emzik gel la buraya. Emzik emzik emzik. Emzik getirdim. İnşallah bebeğim benim. Sen gel gel. Şımardı ya. Ne? Keftir. Masal mı okuyayım? Senin masalını severim, anladın mı? Ağzına girerim ya. Keftir gel lan buraya. Keftir keftir. Sen çok keftirsin. Keftir keftir. Keftir.
Keftir ol la şurada. Dur la şurada. Soğan patates ya. Al sana peluş. Al çünkü niye peluşum? Pres koyun, pres tavşan, pres kaynana. Nasıl olayım ben sana bunları? Tamam. Aynen. Sonra ne oldu ki? Sonra ne olmuş? Anasının amı olmuş. Gerizekalı, sen mi beni korkutacaksın? Arkadaşlar bundan asla korkmayın. Bu mal amınım. Aa, çok korktum ya. Geri zekalı. Sana da iyi geceler. Evet arkadaşlar, bir ikinci perde.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Arkadaşlar burayı oynamayacağız.
You have
Bir dakika. Şimdi bu videomuz buraya kadardı. Bu lanetli bebeğin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Her gün sizin için video atacağım. Bugün bir 5 tane mi ne, 5 tane değil de bir tane daha video gelebilir. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları da oynamamı istiyorsanız şunları oynadık zaten. Birinci, ikinci, üçüncü geceyi oynadık. Pikmen oynayacağız. Piçman. Tavşan oynayacağız. Tavşan şeyi herhalde. Sonra çıkış, sonra da kedi arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay o zaman. Ya kapanmıyor. Ne bu arada arkadaşlar, şu an 33 aboneyiz. Daha fazla abone olmamız için abone olmayı kesinlikle unutmayın. Neyse, bay bay. Kaftar Mehmet.